يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin ve bihi nesta'in. Allahümme enfa'na bima allamtana ve allimna ma yenfa'una ve zidna ilmen nafi'an ve elhikna bis salihin ve bihi nesta'in. kırk ikinci meselemiz, müzayede katılımcılarının teklifleri kendilerini bağlar mı? Teklif ata olarak ifade ediliyor. Bu noktada kısaca şunu ifade edebiliriz. Hanefi mezhebine göre meclis muayyerliği diye bir şey yoktu. Bunu normal e, mezhebin fıkıh kitaplarında da Kitab-ül Buyu'da e, meclis konusunu işlerken e, ilk göreceğimiz şeylerden bir tanesi oydu. E, diğer mezheplerden ayrıldığı yönü yani. Hanefilerde ne var? Hıyar-ı rucu var. Yani icapta bulunan kişinin hıyar-ı rucu hakkı var. Karşı tarafında hıyarul kabul hakkı var. Meclis muhayyerliği diye bir mefhum e, Hanefilerde yoktu. Diğer mezheplerde, özellikle Hanbeli ve Şafii mezhebinde e, ve Malikilerde de meclis muhayyerliği diye bir mefhum var. Meclis devam ettiği sürece muhayyerlik devam ederdi. Hatırlarsanız buradaki olay teferruk bil ebdan veya bil akval mıydı? O noktaya dayanıyordu. Şimdi kısaca müzayede de aslında bir satış olunca bu da aslında yine normal alışverişteki meclise kıyaslanır. Dolayısıyla Hanefilere göre satıcı, yani müzayede sahibi, satıcı tekliflerden birini kabul etmediği sürece teklifte bulunan katılımcının cayma hakkı vardır. Buna hıyar-ı rucu diyebiliriz. E, bu noktada Malikilerin görüşü tekrar karşımıza çıkıyor. İcap ve kabulde de bunu gündeme getirmişti. Malikilere göre teklif bağlayıcıdır. Ve bazı metinler şunu ihsas ettiriyor, şu anlamı iham ettiriyor. Sanki bu bağlayıcılık, yani katılımcıyı bağlayan bu teklif, meclis bittikten sonra da devam ediyor gibi bir, bir mana anlaşılıyor. Şimdi göreceğiz biraz da metinde. Ama e, müellifimiz o manayı, o vehmi ortadan kaldırmak üzere örfle kayıtlandığını, yani örfte öyle bir uygulama varsa, meclisin meclisten sonrasına bir taşıma olayı olabiliyorsa, onun Maliki mezhebine göre de yani bağlayıcılığın meclis sonrası için de geçerli olduğu ifade edilir. Tabii bu örfle alakalı bir durum.
Şimdi metnimizi okuyalım inşallah. kırk ikinci mesele. Hel yelzemul müşarikine el ata'u lezî tekaddemu bih. Müşteriler veya katılımcılar ileri sürdükleri teklifle mükellef midir? Yani teklif kendilerini bağlar mı? Amma bin nisbeti lil müşarikine fehel yelzemu kulle men tekaddeme bi'ata'in en yeşteriye bihi in vafakal bai'u ala ataihi. Katılımcılara gelecek olursak, belli bir teklifle öne atılan müşterinin eğer bayi teklifini kabul ederse o teklifi kendisi için bağlayıcı mıdır? Lem ecid fihi sarahaten fi mezhebil Hanefiye. Müellifimiz diyor, Hanefi mezhebinde bu noktada sarih bir ifade bulamadım. Velakin muqtada kavaidihim ennehu yelzemuhu zâlike mâ dâmel meclisu kâimen. Fakat e, kavaidine, yani Hanefi mezhebinin kurallarının gereği ise şudur. Meclis devam ettiği sürece, ki burada parantez içinde diyelim, meclis söz, sözün devam ettiği kadardır Hanefilere göre. Meclis devam ettiği sürece bağlayıcıdır. Kema huvel hukmu fi hiyaril kabul fil buyu'il adiye. Normal satışlarda, akitlerde hıyarul kabulde hüküm nitekim bu şekilde. Ve kezalike muqtada aslihim, yine Hanefilerin usulüne göre ennehu yahikku lehu rucu'u an icabihi, e, teklifte bulunan, icapta bulunan kişi, yani müşteri, bizim durumda müşarik, icabından rucu edebilir, cayma hakkına sahiptir. Kable en yasdural kabulu minel bai'i ev yarsuve aleyhi'l ata'u. Yani satıcı, ihale sahibi bir karar çıkarmadığı sürece yahut da teklifini teklifine ihalede bulunmadığı sürece teklifinden vazgeçme hakkı vardır satın alıcının, yani müşarikin. Hanefilere göre böyle. Dediğim gibi burada yukarıda meclis ifadesini fiili meclis değil, sözlü meclis olarak kayıtlamamız daha doğru olacak. Emmel malikiyetu fakat marra fi mebhasil icab vel kabul an İbn Rüşd kâle. Malikilere gelecek olursak icap ve kabul noktasında İbn Rüşd'ün şu ifadesi geçmişti. Mesela lev raca'a ahadul muteba'i'ayni amma evcebehu li sahibihi qabla en yucibehu'l âkharu. Akideynden biri karşı taraf icabını kabul etmeden önce rucu edecek olursa lem yufidhu rucu'uhu İzâ ecabehu sahibuhu ba'du bil kabul.
Karşı taraf daha sonra o teklifi kabul etse bu rücusu kendine bir şey ifade etmez. Lem yufidhu rucu'uhu, yani icapta bulunanın rucu cayması sonuç doğurmaz, hükümsüz kalır. İzâ ecabehu sahibuhu ba'du bil kabul, meclis devam ederken diye araya bir parantez girelim. Ee, karşı taraf onun teklifini daha sonra kabul ederse adamın cayması bir şey ifade etmez, hüküm doğurmaz. Yani bağlayıcı olduğunu ifade ediyor. وَقَدْ ذَكَرْنَا عَنِ الْحَطَّابِ أَنَّ مَذْهَبَ الْمَالِكِيَّةِ جَارٍ عَلَى هَذَا. Nitekim icap ve kabulle ilgili Hattab, Hattab'tan naklen Maliki mezhebinin görüşünün bu olduğunu ifade ettik. وَلَكِنَّ الْاِيجَابَ فِي الْبُيُوعِ الْعَادِيَةِ يَسْقُطُ بِانْقِضَاءِ الْمَجْلِسِ. Fakat şu, şöyle bir fark var. Normal alışverişlerde icap meclisin sona ermesiyle düşer. İn lem yusadifhul kabulü, eğer kabul ona kabul etmediyse, yani kabul sadır olmadıysa mecliste meclis bittiği zaman icap sona erer. Amma fil muzayedeti fakat zekerel malikiyetu evvelen enne cemi'al müşarikine fil muzayedeti yelzemuhum ma taqaddamu bihi min ata. Ancak müzayede satışına gelince Maliki fukahası şunu zikretmişler önce. E, belli bir fiyatla, belli bir teklifle öne atılan katılımcılar yelzemuhum in elzemel bai'u ahadahuma ahadahum. Evet. Enne cemi'al müşarikine fil müzayede yelzemuhum ma taqaddamu bihi min ata. Evet, cümleyi kaçırdım. E, müzayedede belli bir teklifle katılmış olan katılımcılar in elzemel bai'u ahadahuma, eğer satıcı müşterilerden teklifinin birini kabul ederse o teklif müşteriyi bağlayıcı e, hale geliyor. وَلَوْ كَانَ عَطَاؤُهُ أَقَلَّ مِنَ الْآخَرِ, her ne kadar müşterinin teklifi başka bir tekliften daha düşük olsa da eğer bayi onu uygun gördüyse artık o müşteriyi bağlar. Evet, burada ahadahuma ifadesi biraz dikkat çekti. Yani ahaduhuma, ahadahuma diye humaya döndürecek bir durum yok burada. Dolayısıyla ahadahum denmesi daha uygundur. Metnin akışına göre bu son nüshada zaten düzeltilmiş. Evet. وَلَوْ كَانَ عَطَاؤُهُ أَقَلَّ مِنَ الْآخَرِ dedik. ثُمَّ ذَكَرُوا أَيْضًا. Bakın ne dedim? Müşterinin teklifi bağlayıcıdır. Eğer bayi bunu isterse. Yetmedi. Bir de şunu söylüyorlar Maliki fukahası.
Enne hıyâral bâi'i yemteddu ilâ mâ ba'del meclis. Müzayede satışında satıcının muhayyerliği, yani onaylama hakkı meclisten sonrasına taşar. Yani meclisten sonrasına kadar devam eder. Var mı bir nakil, bir delil var mı? Diyor ki فَقَالَ İbn Rüşd el-Cedd rahimehullahu teala li beyani noktatil ula. İbn Rüşd el-Cedd, bu hafid olan, torun olan İbn Rüşd değil, bu Cedd, Cedd'le kayıtladığına göre. Yani Bidayetül Müçtehid sahibi veya filozof olarak bilinen İbn Rüşd değil bu. Onun dedesi. En noktatul ula, birinci nokta. Yani iki noktaya değinmiş oldu Maliki fukahası. Birincisi, müşterinin teklifi kendisini bağlar. İkincisi, e, bu bağlayıcılık meclis bittikten sonra da devam edebilir. Bu birinci nokta. Vel hukmu fihi enne kulle men zâde fi's-sil'ati lezimethu bima zâde fiha. Bu noktada hüküm şudur. Enne kulle men zâde fi's-sil'a, bir malın e, satın alınması esnasında fazla semen ödemek isteyen, yani fazlaca teklifte bulunan kişi, demek ki buradaki men yani müşteri demek. Lezimethu bima zâde fiha. Ne kadar fazla ödemek istediyse o ziyade kendisini bağlar. Ama ne zaman in arade sahibuha en yumdiyeha lehu bima a'ta fiha. Eğer malın e, efendisi, malın sahibi yani satıcı adamın verdiği teklifi kabul ederek o teklif üzere onaylamak isterse o yaptığı ziyade, müşterinin yaptığı ziyade kendisini bağlar. مَا لَمْ يَسْتَرِدَّ سِلْعَتَهُ فَيَبِيعَ بَعْدَهَا اُخْرَى. Ne zamana kadar? Malın sahibi malını geri alıp başkasını satın, e, satmak isteyinceye kadar. Eğer o malı, bizzat o malı geri alırsa o zaman o bağlayıcılık müşteriden kalkar. اَوْ يُمْسِكَهَا حَتَّى يَنْقَضِيَ مَجْلِسُ الْمُنَادَاتِ. Yahut da meclis sona erinceye kadar malı kendinde tutmak isterse bu sefer e, müşterinin o ziyade e, yani fazlalıkla beraber yaptığı teklifi kendini bağlamaktan çıkar. وَهُوَ مُخَيَّرٌ ف۪ي اَنْ يُمْضِيَ لِمَنْ شَاءَ. وَهُوَ dediği bâi' yani satıcı kimin teklifini onaylayacağı konusunda limen şâ'e neydir? Muhayyerdir. Mimmen a'ta fiha themenen, o mala fiyat teklifinde bulunanlar arasından istediğine onay verebilir. Ve in kana gayruhu kad zada aleyhi, her ne kadar başka bir katılımcı daha ziyade bir fiyat semen sunmuş olsa da.
Evet, satıcıya verilmiş e, muhayyerlik hakkı bu şekilde. Yani müşterinin e, teklifinin kendisini bağlaması, bu birinci nokta. İkinci nokta neydi? E, yani o bağlayıcılık meclisten sonra da devam eder şeklindeydi. وَالنُّقْطَةُ الثَّانِيَةُ اَنَّ هَذَا اللُّزُومَ يَبْقَى اِلَى مَا بَعْدَ الْمَجْلِسِ اَيْضًا. Evet, dediğimiz gibi bu bağlayıcılık meclis sonrasına e, kadar devam eder. Meclisten sonra da devam eder diyelim. وَيَجُوزُ لِلْبَائِعِ اَنْ يُلْزِمَ أَحَدَ الْمُشَارِكِينَ بِالشِّرَاءِ Ve satıcının katılımcılardan herhangi birini zorunlu tutması, ilzam ettirmesi mümkündür. وَلَوْ طَالَ الزَّمَانِ ne, zaman ne kadar uzasa da. Zekeraha Desuki rahimehullahu teala fekal, İmam Maliki fukahasından İmam Desuki demiş, bunu zikretmiş ve şu şekilde devam etmiş. وَلِلْبَائِعِ إِلْزَامُ الْمُشْتَرِي فِي الْمُزَايَدَةِ وَلَوْ طَالَ الزَّمَانُ اَوْ اِنْفَضَّ الْمَجْلِسُ. Bayinin her ne kadar araya zaman girse de ve meclis dağılsa da müşterileri müzayede satışında müşterilerden birini veya müşterileri ilzam etme hakkı vardır. İnfadda infaddu min havlik, değil mi? Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor. Yani dağılmak. Haythu lem yecri'l urfu bi'ademi ilzamihi. Ama nerede bu? Ne, ne, ne zaman yapabilir? Veya hangi şartlarda yapabilir bunu? Haythu lem yecri'l urfu bi'ademi ilzamihi. Yani ilzam ettirmeme noktasında örf cari olmadığı yerde. Biraz karışık cümle. Dolayısıyla iki tane olumsuzu görmezden gelelim. Yani lem'i ve ademi ortadan kaldırarak çevirelim. Haythu yecri'l urfu bi ilzamihi. Yani bir yerde meclisten sonra da müşterileri ilzam ettirme örfü varsa, öyle bir taamül oturmuş ise bayinin böyle bir hakkı vardır diyor. Aslında bu ifadede örfle alakalı olduğunu açıkça beyan etmiş oldu. Kema indena bi Mısır. Nitekim Mısır'da bizde öyledir diyor. Nasılmış örf? Min enne racule izâ zâde fi sil'ati ve a'rada anhu sahibuha. Örneğin bir kişi, bu müşteri demek yani enne racule izâ zâde fi sil'a. Müşteri satın alacağı mala daha fazla ödemek isterse ve a'rada anhu sahibuha, sahibu sil'a, yani e, malın sahibi, satıcı o ziyadeyi, o fazlalığı istemez ise, ondan onu istemezse ev infaddal meclisu veya o ziyade tekliften sonra meclis sona erse فَاِنَّهُ لَا يُلْزِمُهُ بِهَا. Örf olmadığı için Mısır'da e, satıcı müşteriyi meclisten sonra e, teklifiyle zorunlu kılamaz. وَهَذَا مَا لَمْ تَكُنِ السِّلْعَةُ بِيَدِ ذَٰلِكَ الْمُشْتَرِي. Ama bu ne zaman? Eğer o mal satın e, sat, satılık olan mal müşterinin elinde olmadığı sürece. Ve illa eğer ve in lem yekun kezalik, yani eğer mal müşterinin elindeyse kâne li rabbiha ilzamuhu biha, yani meclis bitse de veya daha önce yüz çevirmiş olsa da mal müşterinin elinde olduğu için e, ne yapabilir? Satıcı müşteriyi söylediği o fazlalıkla e, ne yapabilir? Mükellef tutabilir. O fazlalığı kendisine bağlayıcı kılabilir. وحاصل كلام الدسوقي رحمه الله تعالى أن الأصل كون الشراء لازما على من تقدم بعطاء. Evet, İmam Desuki'nin ifadesinden anladığımız şudur. Asıl olan nedir? Ee, kim bir teklifte bulunduysa, yani müşteri bir teklifte bulunduysa o kendisi için bağlayıcıdır. وَيَسْتَمِرُّ اللُّزُومُ اِلَى مَا بَعْدَ الْمَجْلِسِ Ve bu bağlayıcılık meclisten sonra da devam eder. Ama burada müellifimiz bunu mutlak olarak zikretmiş. Aslında örfle kayıtlı olduğunu da metinden görmüştük. وَبِهَذَا يَفْتَرِقُ بَيْعُ الْمُزَايَدَةِ عَنِ الْبُيُوعِ الْعَادِيَّةِ الَّتِي لَا يَلْزَمُ فِيهَا الْبَيْعُ بَعْدَ انْقِضَاءِ الْمَجْلِسِ. İşte bu noktada müzayede satışıyla normal meclisten sonra herhangi bir bağlayıcılığın söz konusu olmadığı normal alışverişler birbirinden ayrılır. وَيُسْتَثْنَى مِنَ اللُّزُومِ بَعْدَ الْمَجْلِسِ فِي الْمُزَايَدَةِ. Hmm, şimdi geliyor. Farkını şimdi ifade edecek. Diyor ki bağlayıcılıktan müstesnadır. Me- yani meclisten sonra bağlayıcı olmaktan çıkar. Fil müzayede, müzayede satışında ma izâ kâne urful beledi ademel lüzum. Eğer o beldenin örfü bağlayıcılık olmaması üzerine ise, yani o, o ülkede, o beldede meclis sonrasında müzayede teklifleri bağlayıcılığını korumuyorsa o zaman bu bağlayıcılıktan müstesnadır. Ev iştarata mukaddimul ardı zâlike inde takdimi ardıhi yahut da teklifte bulunan müşteri, katılımcı e, teklifini sunarken bunu ifade ettiyse, yani ben meclise, meclisin sonuna kadar kendi teklifimle muhatap olabilirim, Tek meclis sonrasında sorumlu değilim şeklinde bir şartla ön, öne çıkarsa o zaman olabilir. وَلَكِنْ يَظْهَرُ مِمَّا ذَكَرَهُ الْحَطَّابُ عَنِ الْمَازَرِي. Fakat İmam Hattab'ın yine Maliki fukahasından beş yüz otuz altı vefatlı, Sicilya fukahasındandır.
E, Mazeri'nin ifadesine göre ennel lüzûme mebniyyun alel urfi. Bağlayıcılık aslında örfe mebnidir. Yani örfe dayalı bir şeydir. فَلَا يَجُوزُ لِلْبَائِعِ اَنْ يُلْزِمَ الْمُشْتَرِيَ بِالشِّرَاءِ بَعْدَ انْقِضَاءِ الْمَجْلِسِ. Evet, dolayısıyla satıcı müşteriyi meclisten sonra teklifiyle e, mükellef tutamaz. Yani bu teklifi bağlayıcı kılamaz müşteri açısından. İlla izâ kânel urfu fî zâlikel beledi bil ilzâm. Ancak eğer o beldede bağlayıcılık örfü varsa o zaman bu hak satıcının, satıcının böyle bir hakkı vardır. Yani burada müellif sanki e, burayı, bu örf meselesini Mazeri'den yaptığı nakille tasih etmiş gibi gözüküyor. Fakat e, doğrusu, yani siz de gördünüz, yukarıdaki metinde, e, o da hangi metindir? Şu metinden de aslında anlaşılıyordu. Yani İmam Desuki'nin metninden de örfle alakalı olduğu anlaşılıyordu. Allahu alem. Ve kâlel Mazeri rahimehullahu teala, İmam Mazeri diyor ki la vecihe littefrika yani beynel muzayede ve beynel buyu'il adiyeti allati la telzemu ba'del meclis illa rucu'a lil avaid. Müzayede satışıyla meclisten sonra bağlayıcılığın söz konusu olmadığı normal akitler arasındaki fark, farkta söz konu, yani söz söyleyen veya asıl olan nedir? Örfe rücu etmektir. Adetlere, örfe, gelene, geleneğe rücu etmektir. Yoksa bu ikisinin arasını tefrik etmek, bunlar birbirinden ayırmak mümkün değildir diyor. Yani e, fıkıh kitaplarımızda sanki şunu demek istiyor. Kitaplarımızda müzayede ile normal akitleri birbirinden ayıran bir ifade varsa oradaki faktör örftür, gelenektir veya taamüldür demek istiyor. ثُمَّ قَالَ الْمَازِرِي rahimehullahu teala. Bunun üzerine İmam Mazeri diyor ki وَلَوْ شَرَطَ الْمُشْتَرِي اِنَّمَا يَلْتَزِمُ الشِّرَاءَ فِي الْحَالِ قَبْلَ الْمُفَارَقَةِ. Müşteri şöyle bir şartla dese ki, yani biz birbirimizden ayrılmadan önce meclis devam ederken e, kendi teklifimden sorumluyum. Yani kendi teklifim ki beni bağlar şeklinde bir şartla öne atılırsa ev şaratal bai'u luzumehu lehu yahut da bayi bağlayıcılığı şart koşarsa karşı taraf için ev ennehu bil khiyari fi en ya'ridaha ala gayrihi emeden ma'lumen yahut da bayi ennehu ennel bai'a bil khiyari fi en ya'ridaha ala gayrihi emeden ma'lumen Şöyle bir muayyerlik hakkı istese kendine. Dese ki ben bu malı istediğim e, katılımcılara istediğim süre dahilinde sunabilirim, arz edebilirim dese, ev fi hukmin ma'lumin yahut da belli bir hüküm çerçevesinde, belli bir şart çerçevesinde istediğim kişiye sunabilirim diye bir şart koşarsa, lazimel hukmu bişşartı fi bey'il musavemeti vel muzayedeti ittifakan. Bu tür şartlar, yukarıda ifade edilen şartların tamamı ister normal müsaveme satışı olsun, normal veya müzayede satışı olsun, fark etmez. Her iki durumda da müsavemeden maksat burada yani el buyu'ul adiye dediğidir. Yani yukarıda o şekilde ifade etti. Burada müsaveme dedi. Normal akitlerle müzayedede e, ne şekilde şart koşulduysa hüküm ona göredir. Bu ittifak konusudur. Ve innema ifteraka lil adeti hasbe ma allele bihi İbn İbn Habib yine Maliki fukahasından iki yüz ellili yıllarda vefat eden e, İbn Habib es-Sülemi, yani gördüğümüz kadarıyla odur. Farklı bir isim olabilir mi? İhtimal var, muhtemeldir. İbn Habib es-Sülemi aradaki farkı bu e, gerekçeyle temellendirmiştir. Yani örf gerekçesiyle, adet gerekçesiyle temellendirdiğine göre ve innema ifteraka lil ade, normal alışverişlerle müzayede bu adetten dolayı birbirinden farklı olarak ortaya çıkmıştır. Ve kaddemna fi mebhasil icab vel kabul. Şimdi müellifimiz son sözü söyleyecek. Diyor ki icab ve kabul konusunu işlerken demiştik ki enne racihe mevkiful cumhur fi ennel mucibe lehul hakku fi'r rucu'i an icabihi ma lem yakbalhu taraful aharu. Cumhurun duruşu, cumhurun e, kanaati daha e, tercihe şayandır demiştik. Nedir cumhurun görüşü? Yani Maliki'den farklı olarak, Maliki fukahasından farklı olarak icapta bulunan kişinin karşı taraf bu icabı kabul etmediği sürece rucu hakkı vardır şeklindeydi. فَيَنْبَغِي اَنْ يُطَبَّقَ ذَٰلِكَ فِي الْمُزَايَدَةِ اَيْضًا. Dolayısıyla bu kuralın müzayede satışlarında da uygulanması daha uygundur diye sözü tamamlıyor.